Huzeyfe İbni Yeman.
Köyden döneli 2 ay oldu. Dedemi, nenemi, kuzenlerimi çok özledim. En çok da köy sohbetlerini, kandillerin ışıltısını. Dedemin bazen duygulu, bazen coşkulu sohbetleri hala kulağımda. Nice dersler çıkardım anlatılanlardan. Gerçek kahramanlardı onlar. Ben köy hatıralarıyla meşgulken mutfaktan anne ve babamın sesleri geliyordu bölük pörçük. Ara tatil diyordu babam. Onca cümle arasından bir tek bunu seçebilmiştim. Hemen mutfağa koştum.
Biri ara tatil mi dedi?
Evet yavrum, okulda söylemedi mi öğretmenleriniz?
Yo, kimse söylemedi ya da ben duymadım.
Bir haftalık ara tatil var. Annenle tatil planı yapıyorduk.
Plana ne gerek var babacığım? Rotamız belli.
Belli mi?
Evet, elbette belli.
Peki neresiymiş bu rota?
Köy, tabii ki.
Daha 2 ay oldu oğlum köyden döneli. Başka şehirlere gidelim diyoruz. Yeni yerler görelim.
Rabbimiz ibret ve öğüt almak için sefer eyleyin buyuruyor oğlum. Biz de babanla tarihi mekanlara götürmek istiyoruz seni.
Anneciğim, iyi düşünmüşsünüz de köye giderek bu ayeti yaşıyoruz zaten. Dedemin hikayeleri ibret dolu ve öğüt verici. Hepsi yaşanmış gerçek hikayeler. Dedem öyle güzel anlatıyor ki sanki o devre gidiyor gibi oluyor insan. Sen ne diyorsun anneciğim?
Sen bilirsin, benim işime gelir. Anamı babamı görmüş olurum.
O zaman gidiyoruz. <laughs> Allah'a hamdolsun.
Şu ara tatili kim koymuşsa pek mutlu etti beni. Canla odama koştum. Valizimi çıkardım, hazırlıklarımı yaptım, hediyelikleri koydum. Köyümüz yaşadığımız şehre 18 saatlik bir mesafedeydi. Küçük molalar vererek ilerlemeyi düşündük. İç Anadolu'ya kadar sorunsuz vardık. Fakat aşmamız gereken daha çok yol vardı. O yollar da karla kaplanmıştı. Sevinsem mi, üzülsem mi bilemedim. Her çocuk gibi karı ben de severdim. Ama köyümün yolunu kapattığı için erken gelişinden pek hoşlanmadım. Allah'tan kış lastiklerimizi takmıştık. Köyü kışın ilk kez görüyordum. Evin bacasından püfür püfür duman çıkıyor.
Evet hanım, Allah'ın izniyle bu senede kar yağdı, hamdolsun.
Allah'a hamdolsun, evet.
Torunum da çok severdi karda oynamayı. Özledim onu da.
Hamdolsun sonunda köye vardık. Dedemle nenem köyde sıcak sobalarının önünde oturuyorlardı.
Oo torunum, ben de senden bahsediyordum. Hoş geldiniz. Çok mutlu ettiniz beni. Buyurun buyurun içeriye.
Selamun aleyküm dedeciğim. Hoş bulduk. Seni çok özledim.
İçeri girdik, hasret giderdik. Sofralar kuruldu, çaylar içildi. Tatlı sohbetler edildi.
Dede, bu kış günü ta oralardan buralara neden geldiğimizi sormuyorsun.
Tatilmiş işte, baban dedi.
Evet, tatilde başka yerlere de gidebilirdik. Buraya senin sohbetlerin için geldik.
Sahi mi torunum?
Sahi ya dedeciğim.
O zaman hazırlıkları tamamlayıp başlayalım Allah'ın izniyle. Hadi bismillah.
Işıklar kapandı, kandiller yakıldı. Sobanın çıtırtısı ve ateşin sesi atmosferi canlandırdı. Dedem başladı.
O dönemde bazı Yahudiler, Müslümanları ortadan kaldırmak için çok uğraşıyorlardı. Son kozlarını oynamaya karar verdiler. Bir sürü kabileyi bir araya getirip kışkırttılar ve Kureyş müşriklerinin liderliğinde devasa bir ordu hazırlattılar. Bu orduya Ahzab ordusu ismini verdiler. Peygamberimiz haber alır almaz sahabesiyle istişare etti. Selman-ı Farisi'nin önerisiyle Medine'nin etrafına hendekler kazıldı. Kazı işi müminleri çok zorladı. Müşrikler gelmeden kazı işlerini bitirdiler. Hendek sayesinde düşman karşıya geçemeyecekti. Müşrik orduları bir çekirge sürüsü gibi dağdan aşağı inmeye başladı. Ucu bucağı görünmüyor, bakanlara korku veriyordu. Müslimler bu kadar büyük bir orduyla ilk kez karşılaşıyordu. Fakat sakinlerdi. Çünkü açtıkları hendekle onlara sürpriz yapmışlardı. Gerçekten de neye uğradıklarını şaşırdılar. Bu onların hiç bilmedikleri bir taktikti. Karargahlarını kurdular, savaş için yerlerini aldılar. Ancak ne yaya ne atlı, hendeğin dar bir kısmı hariç karşıya geçemediler, geçenler de muvaffak olamadılar. Defalarca taarruza kalkıştılar ama nafile. Oklardan başka hiçbir şey karşıya geçemiyordu. Hava soğumaya başladı.
Biliyorum dede. Atmosfer tabakası ince oralarda. Hava çabuk ısınıp çabuk soğuyor.
Maşallah torunuma. Geceler aşırı soğuk oluyordu. Bu savaşın olduğu yıl Medine'de kuraklık da vardı. Savaşçılar yiyecek bulmakta güçlük çekiyordu.
Aç mı savaşıyorlardı?
Hendek sebebiyle yorulmuyorlardı ama açlardı. Hem soğuk hem de açlık yıpratmaya başlamıştı. Üstelik bir tehlike daha vardı. Medine'deki Yahudi kabilesi, Peygamberimizle yaptıkları anlaşmaya rağmen savaş sürerken antlaşmalarını bozdu. Müslimler kadın ve çocuklarının güvenliğinden endişe duydular. O sırada Peygamberimizi bir uyuklama aldı. Kalkınca ferahlamıştı ve zafer yakındır dedi. Sahabelerine seslenerek kim müşriklerin safına geçecek ve onlardan haber getirecek? Sahabeler soğuktan büzülmüş kalmış kıpırdamıyorlardı. Karanlıkta kimse de fark edilmiyordu. Peygamberimiz 3 kez sordu. Kimse yanıt vermedi. Ayağa kalktı, ayağı birine değdi ve ona sen kimsin dedi. Huzeyfe'yim diye cevap verdi. Peygamberimiz haydi kalk bize haber getir, korkma. Allah seni sağından, önünden, arkandan muhakkak koruyacaktır buyurdu. Huzeyfe çok üşüyordu. Gizli gizli müşriklerin safına geçti. Orada öyle bir rüzgar esiyordu ki müşriklerin karargahı neredeyse yerle bir olacaktı. Çadırlar dağılıyor, kazanlar devriliyordu. Ebu Sufyan, haydi toparlanın gidiyoruz dedi ve ordu toparlanmaya başladı.
Haydi toparlanın, gidiyoruz.
Huzeyfe gördükleri karşısında mutlu oldu ve sessizce oradan ayrılarak canımız Peygamberimize haber getirdi. Yıllar sonra bu olayı anlatırken Peygamberimiz ona dua ettikten sonra üşümesinin geçtiğini söyleyecekti.
Huzeyfe İbni Yeman.